Herkese merhabalar. Bugün biraz eklem sağlığı hakkında konuşacağız. Özellikle sporcularda eklem sağlığı için dikkat edilmesi gereken konular neler? Ee, yeni başlayanlar için özellikle tüyolar vermeye çalışacağız. Yanımda bugün Ogün var. Kendisi profesyonel anlamda koşan, aynı zamanda bisiklete binen bir atlet. Ee, öncelikle kısaca bir onu tanıyalım. Sonra eklem sağlığı ile ilgili fikirlerini alacağız.
Öncelikle atlet diyerek bana yapmış olduğun iltifat için teşekkür ederim. <laughs> Ben hobi olarak iki bin on sekiz senesinde bisiklet sürmeye başlamıştım. Daha sonrasında ondan üç sene sonra, e, koşuya da başladım. E, son üç senedir koşuyordum. Artık koşmayı bitirdim. Sadece bisikletle devam ediyorum.
Sadece bisiklet. Ogün'ün tabii e, üniversite döneminde bir sakatlığı söz konusu oldu. Bir ön çapraz bağ yaralanması geçirdi. Sonraki süreçte spora devam etmek istediği için o dönemde bir ön çapraz bağ cerrahisi geçirdi. E, Cerrahi sonrasında rehabilitasyon sürecini atlattıktan sonra eski performansını yakalayabildi mi? E, Ne seviyede yakaladı? Kendisinden bunu bir dinleyelim.
Rehabilitasyon sürecini aslında güçlü bir şekilde geçirdiğim için, e, çok kısa bir sürede dönmüş oldum.
Ne kadar sürdü yani dönmen tekrar e, bisiklete en azından?
Yaklaşık bisiklet için konuşmam gerekirse dokuz ay gibi söyleyebilirim. dokuz ayda, e, eski performansımı yakalayabilmiştim.
Hı hı. Hı hı.
Tabii zorlu bir süreç olmuştu benim için. Fakat fizik tedavi ve başarılı bir ameliyat sonrasında, e, tekrardan eski başarımı yakalayabilmiştim.
Evet, bisiklet sporuna dönüşten sonra peki koşu faaliyetleri nasıl başladın? Yani bisikletle başladın önce, daha sonra tekrar koşmaya başladın. O arada hani koşmaya başlayabilirim hissiyatı ne zaman oluştu?
Şöyle düşündüm. Bisiklette eski performansımı yakalayabilince koşuyu da sevdiğim için daha öncesinden tekrardan bir başlama isteği geldi. Çünkü dizime güvenebiliyordum artık ameliyat sonrasında.
Hı hı.
Hafif hafif başladım koşulara.
Yani ön çapraz bağ cerrahisinden önce bisiklete binmeye çalıştığın zaman ön çapraz bağ eksikliğini ne ölçüde hissediyordun? Yani nerede problem yaşıyordun?
E, Bana en büyük problemi güvensizlik yaratmasıydı. Dizimin boşa düşmesiydi.
Bisiklet pedal çevirirken özellikle rampalarda mı?
Pedal çevirirken de özellikle yokuş çıkarken, e, bisiklette ayağa kalkınca dizime yük geleceğinden ötürü çok fazla yüklenemiyordum. Çok fazla kendimi zorlayamıyordum. Bu anlamda sıkıntılar yaşıyordum.
Hı hı.